Mesajlarınızı, istek şarkılarınızı mesajınıza acil ilaç yazın.
Gaziantep'te kaybolmaya yüz tutmuş mesleklerden olan demircilik sanatını icra eden Gökmen Gürban, ateşte ısıtılan demiri çekiçle işleyerek teknolojiye direniyor. Bakırcılar Çarşısı'nda 40 yıldır demircilik yapan Gökmen Gürban, yaz kış demeden çalışmaya devam ediyor. Küçük atölyesinde sıcak hava ve ateşin karşısında el emeği, bilek gücüyle bıçak, balta, çapa, çengel ve kürek gibi el aletleri imal ediyor. Gürban baba mesleği olan demirciliği yaz kış ayırt etmeden devam ettirdiğini söyledi.
Sıcaklığa katlanabilirsen her şeyi söyleyebiliriz. Ama sıcaklığa katlanmak lazım. Yani şimdi burada ocağı yaktığın zaman zaten öğlene kadar, öğlen seansına kadar tam hızla çalışıyoruz. Öğlenden sonra 1-2 saat mesela güneşimiz oluyor. Bizim dükkanın içine giren güneş. Onunla biraz duraklıyoruz. Ondan sonra yine devam. Akşama kadar bu böyle devam ediyor ya. Ya haliyle ister istemez etkili. Etkilemezse yani hani ne derler, şey olmazsa, emek olmazsa, hamur olmazsa ekmek olur mu? Olmaz. Bizimki de ona dayalı yani.